Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kas yapma oyunu oynayacağız ve sen kaşındın mı ya? Sen kaşındın. Ve adamlar takır takır bıçak gibi, yani ben bıçağım, onlar da kesilecek alet. Evet, böyle hoş görünüme bakmayın, oyunda tam tamına dört nokta yetmiş sekiz K gücüm var. dört, dört K yani o da çok değil. Şöyle rastgele sallıyor. Evet, ay dur. İşte bu kadar büyüyüm en fazla. Oyunun kaçıncısıyım? Aa. Zaten görüyorsunuz dört bin yedi yüz seksen beş gücüm var. Evet. Arkadaşlar ilk başladığımızda yumruk ve şu halter geliyor. Sonra gücü iki bin yap, iki, iki bin oldu mu bu? Yeni hareket geliyor, o da bu. Şınav. Sonra dört bin olduğunuzda da yeni hareket, o da bu. dört bin olduğunuzda da yeni hareket geliyor, o da bu. Ama bugün adamları kesme zamanı. Genellikle herkes şöyle yapıyor ya. Ki ben buna bulaşmam en son. Bu hala bana bulaşmaya çalışıyor. Selam. Siz ne yapıyorsunuz burada? Tabii ki de küçük olma. Sen az önce bana bulaşan değil miydin? Seni mahvedeceğim. Oyundan çıkartacağım. Öyle bir... Aa, kaçma. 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 <laughs> Öldü. Neyse. Yine biz aynı. Küçük oğlum diyeceğim ben. Ha. Hop. İndi. Dur, vuramadım. Aa, bu pro. Pro indireceğim. Bu arada arkadaşlar Ahmet ismi. Dur. Aa, bu benden küçük. iki bin ne büyüğü ya. Sadece petleri iyi. Ha, bu iki bin güç. Ben daha büyüğüm senden, anladın mı? Bak kaçıyor kaçıyor. Hızlandırmış. Ve benim stepim şu an altmış. Ben step kastım hep. Yani step, bence koşu bandında koşmanızı tercih ederim. Çünkü daha şey oluyor ve arenaya geldiğinde bu arada arkadaşlar nasıl küçültüyor? Nasıl? Şurada bunun yanında şu var. Burada ha burada kapalı tabii. Burada geliyorsunuz, basıyorsunuz. Mesela ben mesela burada en mesela sek, mesela burada on yazıyor diyelim. Siz bunu bir yaparsanız böyle minnacık oyuna başladığınız gibi istediğiniz gibi oradan boyunuzu ayarlayabiliyorsunuz.
Buradan step ne kadar hızlı koşacağınızı da ayarlayabilirsiniz. Şuradan ne kadar büyük olmanı olmak isterseniz diye ayarlayabilirsiniz. Bu adam beni döver. Adam mı kız mı şimdi onu bilmiyorum. Arenada kop. Arenada bir şey yapıyor be. Delirmiş. Ha, ha, on dokuz. Hayatta kalmam gerek. Hayatta kalmam gerek. Hayatta. Tabii ben de step kazdım. Hızlı koşuyorum. Ama benim amacım yüz. Yani çok da hızlı olup bir adım bastım mı bile adam en sonunda akıllanacak, önüme çıkacak. Aha, hayatta kaldığım için sonra bonus yüz verdi. Ve şu an ben bundan adam videonun nasıl amacı adamı herkese tak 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 kesmekti. Ama ben ne yapıyorum şu an? Yani normal geliş. Ben artık gelişmiyorum yani kas yanmıyorum. Kilime zaten bakarsanız yani iki yüz. Birin premium bir de bunlar. üç tane açabilme şansım var şu an. Bu ne be? Ya çok kötü çıktı. Evet. Hatta üç, dört. Hmm. Yine aynısı mı? Muhtemelen aynı. E bu ne? Neyse bunları satarım geçerim. Ben de sürekli aynı itemler mi? Evet hepsi aynı. Bu ne? Bunlar sadece yumruk şey yapıyor. Ee, sat. Sat. Bedavadan yine aldım ama bunların ikisini şey yapsam hop, daha iyi ederdi. Sen de gel. Aa, ne yaptım ya? Sana bir vururum. Sana da küçük olduğuma bakmayın, eğer büyütürsem yani bana bulaşan hayatını hatasını yapar. Hop. Hop. Al işte. Hop. Ha, yarışa falan katılmayacağım. Ben kill kasıyorum. Ha, aa, bu ikin yani sen benden kaçabileceğini mi sanıyorsun? O yavaş hızla. Tabii oyunda herkes genellikle çok büyük olanlar kendine böyle küçültüyor, minnacık oyuna başladığı gibi iyi yapıyor. Sonra ona bulaşan hayatın hatasını yapıyor diyeceğim. Herkes rabbit yapıyor be. Üç kişi rabbit yaptı. Sen de bak kaçıyor kaçıyor. Sen bu hızla kaçabileceğini mi zannediyorsun?
Aslında kazandığınızda şurada şey çıkıyor. Geçen ben sürekli kazanıyordum. Ki şu an oyunun ya burada video kaydı şey var ya, neyse videodan izler bakarım ben ne yani. Elinde çikolata var, onu evet alabilirsiniz. Aha, şu ah, bakın. Şu an benim üf. Arkadaşlar buraya girmek için buraya özel alan büyüklerin alanı bakın. iki nokta beş bak hemen kaçıyor kaçıyor. Kaçamazsın. <laughs> iki nokta iki buçuk yani iki nokta beş K gerek buraya girmek için. Buraya girdiğinizde ne var? İlk olarak şu sandık var. Bir K gem veriyor. Sonra burada acayip büyük şeyler. Koşu bantları. Tabii buraya büyükler girebildiği için böyle büyük koşu bantları. Sonra burada taş var. Taş şey yapabiliyorsunuz. Ben ama yedi K bir on K olduğumda şey alacağım. Rabbit. Sonra bir rabbitlik adaya geçeceğim. Oyunda beş rabbit falan. Ve göstereyim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle bunda da şey yapıyorsunuz. Ama bu e bayağı iyi veriyor. yirmi bir yani iyidir. Ben geçen burada bayağı kasıldım. bir K falan kastım. üç bindim. üç bin üç nokta yedi K falandım. dört bin yaptım burada kasa kasa. Ama asıl şey bu dört K'yı böyle on dört, on sekiz, böyle yirmi bir, otuz, otuz ne ya? yirmi, on dokuz, sonra sekiz, dokuz böyle yaparak kastım yani. Zor. Dediğim şunlar var. Evet, bu dört binde geliyor. Bu da iki binde geliyor. Bunlar da yeni hareketler. Ve artık yani en büyüdüğünüzde şey olur. Geçenki videoyu yayınlayamadım. on beş dakikadan uzun oldu. on beş dakikadan uzun olduğu için ben yayınlayamadım. Hmm. Hani sıkıldım ne yapayım diye. Normalde şu an oyundan çıkardım ama. Hop. Arkadaşlar bu arada obi gelmesini istiyorsanız bu. Ben böyle obi gibi yapıyorum ya. Ama buradan çıkamıyorum. Şimdi göreceksin. Aha ne oluyor? Ya. Öyle bir büyüğüm. Oo, fena. Sen az. Aa, güçlü mü? Adam yerin dibine soktum. Tamam, bu küçücük bantta koşuyorum. Yok bu yetersiz ha, bu daha büyük. Yok bu minnacık değil ya.
Ha, yani o kocamandı. Ha, buldum. Hadi çekil bakayım. O benim yerim. Benim yerim o. Ne yapıyorsun kardeşim? Sen bana vurabileceğini mi zannediyorsun ha? Bana vurabileceğini mi zannediyorsun? Yani adam hile mi açmış? Nasıl zıplıyor? Neyse. İşte bu. Kocaman bana. Tam bana göre. Ee, neden olmuyor? Neden olmuyor? Hmm. Şimdi ayakla vurma şeyi olsaydı adamı ayağımın altına alacağım. Şu. Al. Hı. Ne oldu şimdi? Gördün mü? Aa, çok yanlış yerdeydi az önce. Şuradaydı. Koş. Yok olmuyor. Ama bu da çok küçük ya. Baksana aşırı küçük. Bak şu kocaman ama nedense olmuyor. Gel buraya. Çekil be şuradan. Hemen bana bulaşırsınız ha. Bana bulaşma. Sen de o birbirinize bulaşmayın. Birbirinize bulaşan gider, anladınız mı? Herkes gidiyor be. Birbirinize bulaşmayın. Şu adamı da götürebilir miyim ki? Vallahi götürdüm. Biraz vurdum sonra gitti. Aa işte benden güçlüleri de var. Evet. Ben gelişmediğim için yani hep aynıyım şu an. Gelişsem yani hop geliştirsem kendime bayağı şey olacak. Anam gitti. Hadi görüşürüz. Suya gönderdim onu. He, sen bana vurabileceğini mi zannettin? Çat, çat. Yani işte o çok güçlü. Zaten petlerinden belli oluyor hep. Çan çan çan. Ha, ne oldu, gittiniz değil mi? Ha. Ya onu ben alacaktım. Sizi git. Yani onlara bulaşmayalım. O tarafa biz gitmeyelim. Ölmeyelim. Ya yine kaşındım. Baksana ayağıyla vuruyor. Ben de bayağı büyüğüm. Şurada yumruk kasacağım ama şu adamdan rahatsız oluyorum biraz. Hı. Kas, yumruk kas. Orada beş binlik yumruk yeri var. O da şu. Ya, bu adamdan bıktım ha. Uçurdum bak. Bir kez seni yendim. Hala akıllanmadı bu. Minnacık canımı götürebiliyor. Ve benim kafama ne olmuş? Şapkam gözüme kadar gelmiş. Yeter ama ha. Rahatsız oluyorum burada. Gider misin? Bu adam da hep var galiba ha. Sen ne yapıyorsun? Petini gösteriyor. Ya sen de bir karışma be. Gel buraya, sen kaşındın vallahi. Kaşındın. E ne yapalım, kaşındın. Sonra sonucunda böyle ölürsün. Tamam. Yumruk kasmaya devam.
Kas kas kas. Dum bum. Bu ne yapıyor? Görün. Vallahi bu serverda hack var. Hacker server mı bu? Adam görünmez mi? Uçuyor mu? Ne yapıyor? Peti bak. Sadece pet var. Onlar benim petim tabii de değil. Bakın. Arkadaşlar benim pet. Tabii siz büyüdükçe petler de büyüyor. Şey mi? Ha, orada biri orada gördün. Seni görmedim zannetme. Ama gerçekten göremem şu. Yani bunlar da yazık. Sinirlenmişti. Biz burada şey yap ya doğru ya bu büyük. Ee, bulaştığım için özür dilerim. Başımı öldüreyim öyle şey yap. Tamam hop sen de. Yani bunlar zor da yani. Hop. Hoba biz burada gelişmiş sonlara dalıyor. Ya ben neden bunu... Al işte yine aynı kişilere dalıyorum. Sonra onlar bana bulaşacak. Gün. O da gitti. Biz böyle üçümüz şey yapalım. Kasılalım hop hop. Sen de o. Dondu. Evet arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın ve kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.